Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bu örgü anlatımımda da sizlere çok kolay ve çok şık bir modeli anlatacağım. Bu modelimi yeleklerde, berelerde, bebek yelek hırkalarında her yerde kullanabilirsiniz, patiklerde. Şişime 34 ilmek attım arkadaşlar. Bir sıra haroşa gittim. Bir sıra daha gideyim. Bunu lastik yerine kullanıyorum haroşaları. Kenar ilmeğini de düzünden ördüm. 2 sıra haroşam oldu. Şimdi bir sırada tersinden gideyim, düzünde modeli göstermeye başlayacağım. Bir sıra tamamladım tersinde. İlk ilmeğimi örmeden alıp 4 tane ilmek düzünden örüyorum. Bir tane örmeden şişime alıyorum. Yine aynı şekilde 4 ilmek örüp bir ilmek örmeden şişime alıyorum. 3 oldu. 4 ilmek örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. 2, 3, 4 tane düz örüyoruz. Bir tane örmeden şişimizi alıyoruz. 2, 3, 4, 4 ilmek düz örüp bir tane örmeden alıyoruz. Kenarda da 3 ilmeğimiz kaldı. Onları da düzünden örüyoruz. Geri dönüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıp burada da tersinden örüyoruz ilmeklerimizi. Örmeden geçtiğimiz ilmeği yine örmeden geçiyoruz.
4 ilmeği ters örüp örmeden geçtiğimizi şişimize tekrar örmeden alıyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıp düz ilmekleri tersinden örüyoruz. Örmeden geçtiğimiz ilmeği düzünden örüyoruz. 4 ilmeği tersinden örüyoruz. Örmeden geçtiğimiz ilmeği düzünden örüyoruz. Örmeden geçtiğimizi düz örüp düzleri ters örgü yapıyoruz. Geri dönüyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıp ilmeklerimizi ters örüyoruz. Düz ördüğümüz ilmeği yine örmeden geçiyoruz. 4 ilmeği ters örüyoruz. Düz ördüğümüz ilmeği şişimize alıyoruz, örmeden geçiyoruz. 4 ilmeği ters örüyoruz. Düz ördüğümüz ilmeği şişimize alıyoruz, örmeden geçiyoruz. Şimdi geri döndük. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ilmekleri düzünden örüyoruz, 4 ilmeği. Bu ilmeğimizi yine örmeden geçiyoruz. 4 ilmek düz örüp örmeden geçtiğimiz ilmeği örmeden yine geçiyoruz.
4 ilmeği düz örüp örmeden geçtiğimizi şişimize geri alıyoruz. Bu şişimizde de yine 4 ilmekleri ters örüp örmeden geçtiğimiz ilmeği örmeden geçiyoruz. Örmeden geçtiğimiz şişimizi alıyoruz. 4 ilmekleri ters örüyoruz. Örmeden geçtiğimizi şişimize geri alıyoruz, örmüyoruz. 3 şiş örmüş olduk böylelikle, iki tersinden bir düzünden. Şimdi yine ters örgü yapıyoruz düzleri. Düz ilmeği örmeden geçtiğimizi düz örüyoruz. Düzleri ters örüyoruz. Modelimizin düzündeyiz. Örmeden geçtiğimizi düz örüyoruz. Modelimizin tersindeyiz. Bütün ilmekleri ters örüp örmeden geçtiklerimizi örmeden geçiyoruz yine. 4 ilmeği ters örüp düz ördüğümüzü, bu şişte düz ördüğümüzü örmeden geçiyoruz. 4 ters örüyoruz. Bir tane örmeden geçiyoruz.
Bu şişimizde tersleri düz örüp düzleri örmeden geçiyoruz. Tekrar tersinde ters örerek yine örmeden geçiyoruz. Örmeden geçtiğimiz ilmekleri örmeden geçiyoruz. Ters örgü yapıp geliyoruz. Bu iki şişi örüp geleyim. Tekrar yine ters örgü yapacağız. Arada 3 şiş örüyoruz arkadaşlar. Bir ters örgü yapıyoruz. Ters örgü yaparken arada bu aldığımız düz ilmekleri düz olarak örüyoruz. 4 ilmeği ters örüyoruz. Düz olan alarak geçtiğimiz ilmeği düz örüyoruz. Bu şişimizde sadece. Şimdi geri dönüp bütün ilmekleri ters öreceğiz. Bu aldığımız ilmekleri, düz ördüğümüz ilmekleri alarak geçeceğiz yine. Düz ördüğümüz ilmeği alıyorum şişime, örmeden geçiyorum. 4 ilmek örüp yine aynı işlemi yapıyorum. Düz ilmeği şişime alıyorum, örmeden geçiyorum. 4 ilmek ters örüp bir ilmek örmeden geçiyoruz. Geri dönüyoruz. Burada da 4 ilmekleri düzünden örüp örmeden geçtiğimiz ilmekleri yine örmeden geçiyoruz.
Modelimiz belirli olmaya başladı. Ben biraz daha örüp geleyim. Biraz daha ördüm arkadaşlar. Modelimiz şöyle meydana çıktı. Çok kolay ve çok şık bir model. Yeleklerde çok güzel durur. Bebek yeleklerinde, hırkalarında da güzel olur. 3 şiş örüyoruz arada arkadaşlar. Bir tersinden, bir düzünden, bir tersinden, düzünden ters örgü yapıyoruz. 4 ilmeğimizi ters örüp örmeden geçtiğimiz ilmekleri düz örüyoruz. Şu giden ilmeklerimizi sadece bu ters örgü yaparken örüyoruz. Geri şişlerimizde hep örmeden geçip şişimizi alıyoruz. Modelim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı bir videom olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.